Selamun aleyküm. Akşama ne çorbası yapacağına karar verdin mi? Bizim meşhur patates çorbamız var. Yapımı da çok kolay. 2 patates, bir soğanla işi bitiriyoruz. Ama önce soğanı küçücük doğramamız gerekiyor. İşte tam olarak böyle. 2 tane patates çıksın ortaya. Onların da önce kabuklarını soyuyoruz. Benim memleketim Bolu. Patatesi sordum bizim pazarcıya. Pardon, manavcıya, Afyon'muş. Afyon'a da selam olsun. Memleketim Bolu'ya da selam olsun. Bütün güzel insanlara, iftarı bekleyen, gözetleyen güzel insanlara selam olsun. Patatesi küçük küple halinde doğrayıverdim mi? Doğradım. Orta ateşte orta boy tencereme 2 çorba kaşığı cıvık yağ ekleyerek ısıtıyorum ve önce soğanları terletmek için işe koyuluyorum. Terleyen soğanların üzerine 3 diş sarımsak ekliyorum. Sarımsağın da kokusunu şöyle çevirerek çıkartıyorum. 1-2 dakika gibi. Sonra patatesleri kavurmakta sıra. Böyle 3-4 dakika kadar da patatesleri kavuracağım. İşte kavurdum. Kenarda su kaynattım. 5 kase kaynar su, 5 su bardağı olarak da düşünebilirsin. Ben ölçü olarak çorba kasemi kullanıyorum. Şimdi kapağını hafif araladım, yani tam kapatmadım. Onu kaynamaya bırakalım. Hadi gel terbiye hazırlayalım. 1 çay bardağı yoğurt, 1 adet yumurtanın sarısını şöyle güzelce bir çırpayım. Sonra ununu vereceğim. Unu çırpmadan verme, tamam mı? Yapışır kalır çünkü. Bir çorba kaşığı da unu ekledim. Şöyle güzelce onu da karıştırdım. Tamamen pürüzsüz ve topaksız oldu. Birkaç damla da limon damlatıyorum. 7-8 damla olmuştur. Terbiyeyi biraz açmak gerekecek. Yarım çay bardağı normal içme suyu ekleyerek terbiyemi de açtım. Çorbam kaynamış mı? Ahanda kaynamış. Kaynayan çorbamdan şöyle terbiyeme vereceğim. Terbiyemi çorbama alıştırıyorum. Yani hazırlıyorum. Küt diye verirsem ne olur? Çorbam kesilir. Yumurta var ya, yoğurt var ya, o bakımdan. Yavaş yavaş 3 kepçe falan kaynayan çorbadan terbiyeyi aldım. Sonra terbiyeyi yavaş yavaş ekledim. Beraber karıştırıyorum. Bak kaynadı mı şu an? 5-10 dakikada kaynadı. Toplamda ne kadar süreçte çorbamız pişti onu da söyleyivereceğim. Bir tatlı kaşığı tuz ekledim. 10 dakikada tuzla beraber kaynatıverdim. Aldım ocaktan. Bir de sos yapıvereceğim elbette. Bir çorba kaşığı kadar tereyağı. Bir tatlı kaşığı da kırmızı toz biber. Şöyle güzelce köpürtüverdim mi? Evet. Kapat artık ocağın altını. Ver çorbaya. Karıştırıver güzelce.
Saatlere bakalım. 35 dakikada pişti efendim. Bütün her şey, çorbamız hazır tam tetematında. Patatesler çok güzel haşlandı. Terbiyeyi içine çok güzel aldı. Kıvamı çok başarılı oldu. Lakin iftara daha çok var. Saatler 16.51'i gösteriyor. Allah'ım kabul etsin. Saygılar, sevgiler. Görüşmek üzere.